Yapmadan bir şey diyemezsin.
Sena.
O diyor sana şunu yaptır diyor.
Baba İbrahim abi. <laughs> Çok tatlıydı ya.
Gelinimiz bize balayını izletiyor da Barcelona balayı. Bir saattir mutlu mutlu pozlarına bakmaktan ök geldi.
E tabi canım, aynen öyle. O muayene edildi işte.
Anne niye dondurmanı? Ne kadar?
Alimcim dondurmanı da ye zaten.
Tabii canım öyle.
Köfte, patates, pilav.
İtalya'dan buraya da. İtalya'dan buraya da küme
Git diyor
<laughs>
düşmek gibi bir şey oldu.
14 mesela 14 güne kadar herhalde hakkın.
Ne yapacaksın işte, İtalya'dan buraya kuskus yemeye geliyor.
14 gün sonra ya bir ay mı? İyi. Bir aya kadar yaptırıp geri gitmen lazım.
A101 dondurması mı bu?
Siz aldınız gelirken. Akşam yemeğine geldiler de çekemedim heyecandan.
Tabii sen söylüyorsun, en güzeli öyle. Öteki türlü boş ver.
Annem yine şuursuzca örüyor.
Sen ama yarın bir saat, 1,5 saat önceden erken git.
Ay kendine bir de öyle bir yakın gözlüğü almış ki.
Bir saat önceden erken git. Çünkü o ekran emisyon belki isteyebilirler senden.
Sürahi nene bu kadın öldürecek beni ya.
Onu orada yaptırırsın. Yakınlarda vardır mutlaka.
Ailede bir tane normal yok. Koronadan dolayı düğüne gidemiyorsanız.